Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Peygamberimizin muhallim için yaptığı duanın sebebi nedir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Amir'i bir seriye ile kumandan olarak göndermişti. Ancak Muhallim, Peygamberimizin gönderdiği bu komutanı zulmen öldürür, katleder. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da haksız yere Hazreti Amir'in öldürülmesinden dolayı bu ölüme sebep olan ve kasten zulmen öldüren muhallime Allahümme la tagfir li muhallim diyerek beddua eder. Allah'ım muhallimi bağışlama, affetme diye. Gerçekten 7 gün sonra muhallim vefat eder ve onu toprağa koyarlar ancak toprak kabul etmez. Ne kadar toprağa gömdülerse toprak tekrar tekrar dışarıya atar. En son bir kaya parçasının arasına, ortasına onu koymak durumunda kalırlar. Böylece hem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı beddua gerçekleşmiş olur, hem de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haksız yere adam öldürmenin ne kadar kötü ve çirkin bir olay olduğunu insanlığa göstermiş olur. Hakikat noktayı nazarından bir insanı öldürmekten daha büyük günahlar var. Buna rağmen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir insanı haksız yere öldürene böyle bir beddua etmesi hem muhallim için bir kefaret olur inşallah. Onun yaptığı o hataya karşı inşallah bir kefaret olur ve onu cehennem azabından kurtarır. Hem de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasının kabul olmasıyla peygamberliğine bir delil olmuş. Hem de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu olayı gerçekleştirmekle ve bu bedduayı yapmakla haksız yere adam öldürmenin ne kadar çirkin ve kötü bir günah olduğunu göstermiş oluyor. Kul hakkı, insan hakkı çok önemlidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bir ayeti kerimede bir insanı haksız yere öldürenin bütün insanları öldürmüş gibi olacağını bildirmektedir. Demek ki bu ayetin bir tefsirini de Peygamberimizin bu uygulamasında görmek mümkündür.